Türkiye'de üzerine durulmayan gerçeklerden biri insanın okulda değil fabrikada eğitildiğidir. Nazilli Sümerbank Basma Fabrikası bunun en iyi örneğiydi. Nazilli Sümerbank Basma Fabrikası'nda Beethoven çalıyordu. Piyanosu olan bir fabrika, hayal etmesi bile güç. İşçilerin radyosu vardı, tiyatro yapıyorlardı. Fabrika üreten bir eğitim kurumuydu. İşçiler yemek aralarında edebiyat klasiklerini okuyorlardı. Fabrikada eğlenceler düzenleniyordu. Haftada altı filmin gösterildiği yedi yüz kişilik sinema salonları vardı. İşçi çocukları için yirmi altı yatak ve kırk mevcutlu bir kreş kurulmuştu. Futboldan yüzmeye aktiviteler, bisiklet yarışları düzenleniyordu. İşçiler için tatil kampları vardı. Yurt dışından çalışmaya gelen bin iki yüz işçi vardı. Fabrikanın acıklı yok oluş hikayesini sonuna kadar izlemeniz dileğiyle. İyi seyirler. İnsan öğrenimle dönüşmez, üretimle dönüşür. iki yüz yıl önce. Toprağa bağlı üretim son buluyor. Tarım en büyük ekonomik güç olmaktan uzaklaşıyordu. İnsan gücü ve hayvan gücü yerini makinelere devretmeye başlamışlardı. Sanayileşmede önemli adımlar atan ülkeler gözünü farklı topraklara, coğrafyalara dikti. bin sekiz yüz otuz sekizde İngiltere ile imzalanan serbest ticaret antlaşması Osmanlı ekonomisine tarihinde görmediği öldürücü bir darbe vurdu. İngiliz makine endüstrisi malları Osmanlı'nın el tezgahlarını tek tek yok etti. Osmanlı'daki üreticiler Avrupa ürünleriyle rekabet edemediler. Silinip gittiler. Ülke öyle bir duruma gelmişti ki bin dokuz yüzlü yıllarda ortada Türk malı kalmamıştı ve hepsi dışarıdan geliyordu. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç. İzmir İktisat Kongresi'nde Mustafa Kemal Atatürk tam bağımsızlık için mali egemenliğin şart olmasından bahsediyordu. Yeni kurulan ülkede parasız, tohumsuz ve hayvansız kalan köylüye Kemalist devrim tarafından tohum, fidan, hayvan ve dört bin lira para verildi. Köylüye ilk on yılda bir milyon yetmiş yedi bin beş yüz yirmi altı dönüm arazi dağıtıldı. İşte Nazilli Sümerbank Basma Fabrikası da ekonomik bağımsızlık olmadıkça ulusal bağımsızlık olmaz ilkesiyle kuruldu. Nazilli'de kurulan bu basma fabrikası devlet eliyle kurulmuş ilk basma fabrikasıdır. Tarih yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz otuz beş.
Karşılığı narenciye olarak ödenmek koşuluyla Sovyetler Birliği'nden kredi ve destek alınarak temeller atılıyor. Yapımı on sekiz ay sürüyor. Çevrede kaliteli pamuk yetiştirilmek üzere iki yüz adet modern tohum ekme makinesi alınıyor. Fabrikanın içine her türlü ihtiyacı gidermek için demirhane, marangozhane, dökümhane, kaynak ve teneke işleri yapan bölümler, elektrik ve su ihtiyacının karşılanması için elektrik su santralleri yapılıyordu. Tarih dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz yedi. Atatürk hastaydı. Yine de bu fabrikanın açılışına gitmek istedi ve açılışını yaptığı son fabrika Nazilli Sümerbank Basma Fabrikası olacaktı. Yapılan konuşmalar ve açılış merasiminden sonra Atatürk'ün direktifiyle dört yüz seksen makine çalışmaya başladı. Atatürk şöyle dedi: İşte bu bir musikidir. Ülke alın teriyle, emekle ve satarak, çalarak değil, üreterek kalkınmaya başlamıştı. Yıldan yıla üretimi artıyor ve ülkeye katkı sağlıyordu. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Türkiye'nin en büyük yüz işletmesi arasında yirmi altıncı sıraya yükseldi. bin dokuz yüz seksenli yıllara geldiğimizde esen neoliberalizm rüzgarı devletlerin ekonomik hayattan çıkmasını istiyordu. Bu düzeni savunanlara büyük paralarla gazetelerde yazdırılıp T V'lere çıkartılıyor, laf kalabalığıyla üzerleri örtülüyordu. Onlara göre tarım ilkeldi. Türkiye köylülükten kurtarılmalıydı. Yaşanan bu süreç sonrasında ülkeyi ileride büyük krizlere sokacak Özal, yabancı malları ülkeye soktuğunda devrimci ilan edildi. Fakat üretimin durup tüketmeye başladığımızı kimse anlamamıştı. Para tatlıydı. Bu ortamda Nazilli Sümerbank Basma Fabrikası gibi kuruluşların önü kesilmeye, gözden düşürülmeye başlandı. Bu, yabancı malların ülkeye girmesi için büyük bir adımdı ve bunu Türkiye'de yönetenleriyle yapmayı başarmışlardı. Bu operasyonlardan sonra iki bin birde Nazilli Sümerbank Basma Fabrikası'nda üretim basmada bir buçuk milyon metreye ve iplikte beş yüz tona düştü. Ardından fabrika kapatıldı ve bedelsiz olarak Adnan Menderes Üniversitesi'ne devredildi. Üniversitenin kullanımı dışındaki tarihi dokuma makineleri üç kuruşa hurdacılara satıldı. Devlet tarafından desteklenmesi gereken bir kuruluş tam tersine yok edildi. Nazilli'de bulunan çürümeye bırakılan bu fabrikayı yakından görürseniz bir zamanlar gerçekten halkın bir partisinin olduğunu anlar, Mustafa Kemal'e olan saygınızı arttırırsınız. Kanalıma destek vermek için abone olabilir, beğenebilir ve görüşlerinizi yorum yazarak belirtebilirsiniz.